Selamlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Umarım iyisindir. Umarım her şey yolundadır. Kupa Ligi bitti. Kupa Ligi bitti. Bu sezon beş tane otuz beş rütbe yaptık. Bu videonun girişini yapıyorum şu anda ve bu videonun devamında bütün bu otuz beş rank yaptığım savaşçıların son maçlarını sizlerle birlikte paylaşacağız. Görmüş olduğunuz gibi on tane savaşçımız aşağıya düştü. bin iki yüz elli olanlardan Colt, Kit, Bibi, Primo, e, Rosa ve Meg. iki, dört, altı tane yapmışız. Ben altı tane yaptığımı unutmuştum. altı tane yapmışız demek ki. Görmüş olduğunuz gibi bu savaşçıları otuz beş rank yapmayı başardık. Nasıl yaptığımızı da bu videonun devamında sizlere göstereceğim. Son maç çok önemli maçlar. Al diyoruz. Ne kadar kupamız düştü? Biraz düşmüştür abi. seksen dört bin dört yüz otuz altı, seksen dört bin üç yüz altmış. Yani burada yetmiş altı kupa G G oldu ama sıkıntı yok. Profilimiz gayet gayet güzel. Şimdi bunları da tekrardan üçlü hesaplaşmada abi bir yukarı çıkartacağız. Bakın bin iki yüz kırk dokuz. Hepsiyle bir maç girerek tekrardan bin iki yüz elliye çıkartacağız. Zaten Kupa Ligi'nin ne kadar çıktı, nasıl, ne kadar sürdüğüne sizlerle birlikte bakalım abi. Şöyle yirmi yedi gün sürüyor. yirmi yedi gün çok ideal ve makul bir süre. Ama üçlü hesaplaşmanın gitmesi için kalan süre biraz az kaldı. iki gün on beş saat. Bu es-, bu, e, modda geriye kalan savaşlardan hangilerinin rank otuz beş yapacağımı sizlere hızlıca söyleyeyim. Yapabilirsem Bo ve Berry, e, sonrasında Pearl, sonrasında Daryl, e, bunları yapmayı düşünüyorum. Buzz'ı yapmayı düşünüyorum o çalılı harita geldiği zaman. Biraz daha aşağı iniyorum. Buster büyük ihtimal olabilir. Leon ve Crow, Crow'a bir bakarım abi. Çok oynayacağım bu son iki günde çünkü. Onun dışında az daha aşağı indim. Jackie bir tık belki olabilir. O düşünülebilir. Az daha aşağıya indiğim zaman tamam, artık yapacak olduğum başka da otuz beş kalmaz burada abi. Ee, sizlere üçe üç hesaplaşmada en güçlü karakterleri sıralıyorum. Bakın çok önemli. Kaç gündür oynuyorum. En güçlü karakter üçe üç hesaplaşmada bir. Bibi, iki. Meg, üç. E, Colt, dört. Kit. Colt ve Tick'in yeri, Colt ve Tick'in yeri oynadığınız kompa göre değişebilir. Ama bir ve iki değişmez. Bibi ve, e, Meg inanılmaz savaşçı. Son sıraya da Buster'ı koyalım. Buster da yine aslında şeyle değişebilir. E, ne söyleyeyim size? E, Kit'le ya da Colt'la değişebilir kompa göre ama sizin mutlaka ama mutlaka her kompta bulundurmanız gereken Bibi ve Meg savaşçısının olması gerekiyor. Bibi ve Meg olacak abi. Bibi, Bibi var ya Bibi. Bibi mutlaka olacak. Bibi'siz sakın oyuna girmeyin. Bibi inanılmaz bir çar. Mesela Primo'yu otuz beş yaptık güzel ama Bibi kadar asla etkili değil. Bibi alıp götürüyor abi. Bibi müthiş bir şey. Hem kaçmada hem saldırıda harikulade. Meg zaten abi süperi efsane bir şey. Menzili de iyi darlıyorsunuz.
Kit yük kasmanızda takım olarak sizin güçlenmenizde çok önemli, çok etkili ve üzerinize atladığınızda bütün e, düşmanları kışkırtabiliyorsunuz. Rosa çalılı map'te dört aksesuarını başta kullanarak rakibin nerede olduğunu, yükleri hızlı almada oldukça işe yarayan bir savaşçı. Primo hiperini doldurduğu zaman süperiyle birlikte içeriye çekiyor. Onun dışında süperiyle de yine bayağı etkili oluyor. Aksesuarla zıplatıyor. Yani rakibi top gibi sektirerek e, bununla da e, iyi mücadele edebiliyorsunuz. Colt'u anlatmaya gerek yok. Map'leri zaten rakibi takip ediyor. Colt da inanılmaz bir savaşçı. Açık map'te kasmanızda fayda var. Bu haritada mesela kasmanızı öneririm. Burada kasılabilir diye düşünüyorum. Burada yine çok duvar var ama açık map'lerden bir tanesi. Evet. O zaman fazla, fazla sözü uzatmadan fazla sözü uzatmadan şu yengeç restoranına da bakalım. dokuz bin yedi yüz altmış çok bir indirim yok. Bunun da gitmesine artık az süreleri kaldı. Herkes burada Megalodon teklifini bekliyor. Ya bana da gelir umarım. altı bin yüz kırka şöyle bir şey veriyor. sekiz yüz otuza mücevher falan hiç gerek yok abi. Bakayım bir daha. Bir mücevher bir de sprey. Yani yok, gerek yok. Belki büyük bir teklif gelir, ona bakabiliriz. O zaman sizleri bu altı savaşçının nasıl otuz beş rank olduğunu sizlere göstermek için son maçlarla baş başa bırakıyoruz. İyi seyirler.
Moe bunları alırız ya. Ah ulti kaçtı. Tamam bu kaçmadı. Hadi atla üstüne ya Moe.
Helal.
Voş alttakine vursana Voş. Tamam onu aldım. Yükü alırsın.
Üstteki yüklere gidiyorum ben.
Tamam.
Tamam o zaman onu da alırsın sen sonra.
İkinci olsak yeterli olur.
Abi bunlar bu arada ölür. Garanti ölür. İkinciyiz yani. Garanti ikinciyiz biz şu anda.
Tamam.
Aynen öyle ikinci olduk.
Boşit buraya gel. Kozmo canın azalmasın.
Geliyorum.
Atla üstüme. Boşit tankla bir şey. Kozmo tankla bizi. Geri çıkalım yavaş. Aynen üstümüzden atla, güzel. Geri gel Boşit. Boşit'in süperi dolunca bu oyunu bitireceğiz. Bitti. Ve chat bin iki yüz elli. Hem de birinci olarak. <laughs> Let's go. Vay canına.
Hayırlı olsun abi.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hayırlı olsun abi.
Eyvallah. bin iki yüz elli dört. Oo çok iyiymiş. Hemen S S alalım. <laughs> Teşekkür ederim. Eyvallah. üç hesaplaşmada yaptığımız beşinci otuz beş rank oldu. Bibi.
Tegan öyle şeyler yapmasan be baba. Çok tatlı bir çok tatlı bir insansın. Aşağıdaki yüklere yardım et abi. Şunu almam, şunu almam lazım, şunu almam lazım, şunu almam lazım, almam lazım, almam lazım. Al al çabuk çabuk. Oo, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. İkinci olacağız, ikinci olacağız. Oğlum lütfen sağa sola dalma Tegan. Beni duyuyorsan Make. Çocuğa söyle dalmasın. Evet abi buradayız, çok güzel. Solda yük var mı? Yok baba. Aşağıda yük var mı? Yok. Heyecanlıyız. Bir şeyler oluyor orada. yedi yük insanlar var. Spin hemen. Ya baba niye öyle yapıyorsunuz ya? Yukarıdan donalım, başkalarına takılmamız lazım. Bizim Bibi nerede ya? Nasıl öyle bize şey yapıyor? Niye herkeste kit var? Diğer takım ne yapıyor? Milli birbirlerini kesiyorlar. Bir ya geri gel kanka, yapacak bir şey yok. Dördüncü olmak buradan koyar ya. Hadi, hadi ikincilik, hadi ikincilik. Hadi oğlum, hadi oğlum. Yes. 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 Yes, birinci bile olabiliriz lan. Müthiş orayı, müthiş oynadık orayı be. Hadi I am Tegan. Yaparsın bir şeyler oğlum. Hadi finale yakışır bir şeyler gelsin. Hadi oğlum. Hadi. Yayın bitti abi. Aman Allah'ım, birinci olduk. Her şeye rağmen şuradan ama mükemmel atladık abi. Orayı komple bitirdik. <laughs> bin iki yüz elli bile geçti. Birinci olması iyi oldu. Yanındaki çocuğun da bin iki yüz ellisine daha az kalmış oldu. Ulan şu maçtan birinci çıktık. Helal lan bize. Müthiş oynadık. <laughs> Abi inanamıyorum. Abi prim otuz beş. otuz rank bile yaparken kıçım çıkmıştı. Bunu nasıl otuz beş yaptık ya? Tamam, çok dikkatli oynarsak alırız abi.
Bastır var ama full dikkatli olmamız lazım.
Buraya gelmez inşallah.
Garanti bastır.
Tamam.
Tamam, aşağı in, aşağı in. Hayır hayır, Executioner ne yapıyorsun? Aşağı in.
Aman diyeyim ekse.
Geliyorlar mı?
Yok gelmiyorlar abi. Bakayım hatta ben yine. Yok. Kimse yok.
Çok hasar almayalım. otuz beş rank maçı abi. Önemli. Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Yani bir balon gördüm ama.
O balon şuradan aynen şu sarılara geldi.
Bekle. Atladım sana. Rush, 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 rush.
Tamam bu sarılar işimize yarayacak gibi.
Aynen.
Ekse satma ekse. Şu an daha fazla düşman edinmemiz yok.
Aynen, aynen. Şu an tak mecbur takım olmamız lazım. Sıkıntı olmasın. Hadi üstüne atlayacağım Kozmo. <clears throat>
Exo. Kimlere dalayım abi sen söyle.
Bekliyorum, bekliyorum. Sağ aşağı alabilirsin.
Aa sağ aşağı.
Ya Kozmo çok hareket ediyor ama kanka. Tamam sat abi.
Verdim abi. Zaten yükümüz çok ya.
Aynen.
Ölmeyiz öyle zaten. Ha sattım. yirmi.
yirmi yükümüz var abi. Şu an herkesin bize bir atması lazım. Bekleyelim.
Abi şunları kestik mi ya? Beş yüklü çok güzel duruyorlar.
Evet abi, bin iki yüz elli geldi. Soldaki yükü de alalım, birinci olalım abi. Hop. <laughs> Abi. Hit. Hit inanılmaz. Vallahi bin iki yüz elli yaptık. Olmaz dediler. Yapamazsın dediler. Meg.
Hem de on sekiz bin streak.
Aynen. Hem de on sekizinci streak. Meg, Bibi ve Kit. Gerçekten bayağı bir oynadık. Nasıl oynanacağını tespit ettik. En uygun oyun tarzıyla hep aynı maç içerisindeki hareketlerle yaptık, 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 yaptık ve oldu. İşte bu.
Ben o pirolünü alayım kendime.
<laughs> İşte bu kardeşim. Gümüş üçte yaptık Kit kardeşimizi. Ve bin iki yüz elli altı All Team. Mükemmel. Aa, barcılar var. Barcılar var. Bas süperi alırsa barcıları bitireceğiz abi.
Aşağıda bağcılar var. Aşağıda bağcılar var. Gel. Egze gel, egze gel, egze, egze gel, egze, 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 egze. İşte bu kadar. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Muah. Çiçek gibi be. İşte bu yüzden baz abi. Bir tane de solda bak var. Onlar da G G. Onlar da G G. Ve win geliyor. Win, win, win. Win. Lan. Yes. Yes. Harika bir maç. Harika bir maç. Müthiş bir maç. Bütün bagcıları bitirdik abi. İşte Buzz, işte Rosa, işte Meg. otuz üç oldu mu? Bakalım, belki de olmamıştır. Ay. Aa, çok güzel. Hepinize teşekkür. Hmm. Aşağı gidelim. üç takım kaldı ama bizim birinci olmamız lazım ya. İnşallah oluruz. Tamam, yavaş yavaş gidelim. on sekiz yük.
Oho. bin iki yüz elli olduk mu? İkinci olmamıza rağmen bile yirmi beş yüklü adamlar alamayız. İkinci olduğumuzda bin iki yüz elli olacağını bilmiyordum. Artı iki. Tam bin iki yüz elli. Oha. Tam bin iki yüz elli ol. Bugünlük tüm ustalık puanları toplandı. Çok oynamışız bugün. Bakalım nasıl rakipler var. Yüklerimiz çok güzel dağılmış. Hmm, Crow var. Ona dikkat edeceğiz. İki tane bir var bir takımda. Okey. Tam sağa zorlamayalım hiç. Tam bunlar oynayamıyor iyi. Çok güzel. Nice headshot. Müthiş müthiş. Bu iş biter chat. Bu iş biter chat. on bir iki yüz. Şu an herkesin bize itaat etmesi lazım yine ve bitti. Ve bitti. Ve şu an otuz beş rank oldu. <laughs> Hem de harika oynadık gerçekten. Ya orada ölmemeliydim. otuz beş rank maçında ben ölemem. Öldüm ya otuz beş rank maçında. Çok da güzel gidiyorduk. Eğim kaymadı abi. <laughs> Hayır ölmeyecektim. Hayır. Tam hala hayattayım. Bari dur. Kilmil bir şeyler alayım abi. Evet son kill'i ben aldım. otuz beş rank yaptık. Vay be. Colt otuz beş yapacağımı hiç düşünmüyordum. Bak kırk altı bin hasar vermiş. Tıkladım. Number one. Of. Çok güzel.